Bundan 200 yıl önce padişahın Safranbolulu bir sadrazamı varmış. Adı İzzet Mehmet Paşa'ymış. Sadrazam bir gün Safranbolululara demiş ki, "Size bir saat hediye edeceğim. Hepinizin evine, cebine girecek." Şaşırdınız değil mi? Bir tane saat nasıl herkesin evine, cebine girer? Anlatayım. Sadrazam önce Safranbolu'daki tüm evlerden görülen bir tepeye kule yaptırmış. Kulenin üstüne ise İngiltere'den getirttiği büyük bir saati koydurmuş. Böylece herkes evinden saatin kaç olduğunu görebilmiş. Yani saat herkesin evine girmiş. Yaz gelince Safranbolulular bağların yakınındaki yazlık evlerine giderlermiş. Buralardan saat kulesi görünmezmiş ama her saat başı saatin çanı çalarmış. Eğer saat 2 ise 2 kere, 5 ise 5 kere çın çın sesleri duyulurmuş. Bu ses bağlara kadar gelirmiş. İnsanlar da sanki ceplerinde saat varmış gibi saatin kaç olduğunu bilirlermiş. Yani sadrazamın dediği gibi saat herkesin cebine de girmiş. Safranbolu'ya gittiğinizde saat kulesinin içine girip gezebilir, bu saatin hala tıkır tıkır çalıştığını görebilirsiniz.